Arkadaşlar kanal.
Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu küçük fare de Şimdi şunu arkadaşlar
Evet arkadaşlar, şimdi kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün çok önemli, çok çok güzel şeyler yapacağız.
mal gibi konuşabilir. Evet, ben yaptım, şu anda videoyu çekmeyi unuttum. Tekrardan yapacağız.
Evet, tekrardan yapacağız.
Getirin bir tane tabak.
Evet, bir tuz bardağı yok.
Tuz lazım.
Bir
Sonra acı biber lazım.
Evet, sonra kırmızı bir, bir kır, ga, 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 kırmızı biber lazım.
Kırmızı biber. Tuz, eşki lazım.
Eski lazım.
Tabak getirsenize yapacağım.
Tabak lazım.
<laughs>
Evet. Bir de şeyi unutmamalıyız.
Arkadaşlar.
Sonra goruk lazım.
Şunu goruk ve gorukla goruk en önemli tarif.
Evet.
Şuraya geç de gözlük o.
Koru.
Dutla dutla dutla.
Şimdi koruk arkadaşlar.
Şu küçük fare çek
Arkadaşlar koruk ne demektir? Ben Japonya'dan geldim, Türkiye'ye el bastım.
Evet.
Yavaş ufaklık.
Evet. Ay hay vay.
Goruk dediğimiz arkadaşlar bu.
Bir arkadaşımız Amerika'dan geldi.
Çok konuşuyorlar. Susun susun susun.
Evet.
Ablanız olarak susun.
Lan yeri.
Ay ay ben Amerika hancıyon yaşasın ama vay.
Şu benim en büyüğüm.
Ben de Japonya'dan geldim.
Arkadaşlar ya durun geçin hele bir. Ben arkadaşlar hazırım.
Ben de
Tabak verin.
ya.
Tabak mı?
Aha.
Evet, bir bir tane tabak alıyoruz.
Uzmanımı takacaktım ama uzmanımı çıkardım. Bu ne?
Ay ya küçük yap arkadaşlar, büyük yapar.
Evet, dur şeklini gösterelim şeklini.
Şimdi arkadaşlar
Evet, şimdi arkadaşlar.
Şek.
pislik. Şimdi arkadaşlar goruklarımızı içine atıyoruz.
Evet. Ya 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 sadece iki üç tane atsan yeter. Heh, tamam yeter.
Yok.
Ya yeter, sadece arkadaşlarımız bil bilmesi lazım.
Şimdi arkadaşlar suyumuzu az bir şey döküyoruz.
Evet, suyumuzu katıyoruz.
Çok az bir şey katacağız arkadaşlar.
Çok az bir şey katacağız arkadaşlar.
Şimdi acı biberimizi katacağız.
Şimdi kırmızı biberimizi katıyoruz. Kaç? Nergiz Bey kaç şey?
Ne?
Nergiz Hanım kaç şey atıyoruz?
İki.
İki tane kırmızı çay kaşığıyla
Ama siz isterseniz
Çok atabilirsiniz.
kırmızı biber atıyoruz. Sussun.
ama ama siz, siz isterseniz istediğiniz kadar atabilirsiniz.
Evet.
Evet, siz isterseniz istediğiniz kadar tuzumuzdan az bir şey atıyoruz.
Şimdi tuzumuzdan az bir şey atıyoruz. Yani şu kadarcık yeter.
Yani şu kadarcık yeter.
<laughs> Ya ben dediklerimi ne tekrarlıyorsun?
Evet, bugün arkadaşlarla çok eğleniyoruz.
Şimdi eşkiden şu kadarcık yeter.
Evet, yeter.
Kapatalım.
E, ama siz isterseniz beş kaşık, isterseniz yirmi kaşık bile koyabilirsiniz.
yirmi kaşık. Aa, sen de kurcalıyorsun altta.
Lan?
Arkadaşlar bu arada anneannemin evine geldik.
Lan
Saat, şu salak bir tuhaf. Şu a, o kuzenim oluyor bu arada. Bunlar kuzenim.
ben adamın dibiyim dibi.
Ben de Hançuan.
Şu küçük fare de kuzenim oluyor.
Çok çok.
Şimdi arkadaşlar
Evet, ben Amerika'dan geldim.
La yere.
bir susar mısınız?
Ya bir susun.
Şimdi arkadaşlar bunu yaptığımıza göre bundan bir tane daha yaptık. Yap, önceki yaptığımız aynı yaptığımızın içine atıyoruz.
Ben de.
Çok iyi oldu arkadaşlar.
Çok eşki olacak.
Evet, o kadar ekşi oldu ki.
Şimdi acı biberimizden gene atıyoruz.
Hepsini katın. At hepsini.
Zaten bitti o.
Hadi hadi
Şunu çek.
Arkadaşlar
Şu küçük fareyi çek. Küçük fareyi çek.
Arkadaşlar biz çok seviyoruz böyle şeyleri.
Arkadaşlar. Değil mi bir şey? Şunun tuhafına bakın. Çok acı oldu. Ben yemem. Ben orta acı acı seviyorum bu arada. Babam bana hep babam bana hep acı verirdi, ben yerdim.
Lan buna ne oluyor? Lan buna ne oluyor?
Ay çalıştırdınız salaklar. Oklarında var mı? Ne lan çalıştırdınız?
Arkadaşlar bir sorunumuz oldu. Ama biz onu yerine geç.
Arkadaşlar bir saniye ben
Sıfıra geç.
çek.
Arkadaşlar çok bomba patlayacak.
Ay bomba arkadaşlar, otuz altı saniyemiz var. Bir dakikamız oldu. Şaka yaptım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar siz de bir oyun oynamak için, siz de bir oy oyun oynamak için
Geçelim. Şu bulaş, şu bulaşmak. Ya bir susun. Şunun fişini çekin.
şunu fişini çekmek lazım.
Kapattım zaten.
Evet arkadaşlar sizle beraber bizim için çok önemli şeyler yapacağız.
Şimdi yanlışı çektim ama Allah.
Slime du- duyduğunuz gibi Türkiye'de birinci eşyalarda.
Dur bir saniye geçelim.
Bir saniye.
Siz çok konuştuğunuz için size bir isminizi.
Herkes bunu gidip YouTube'a mı atacak?
Evet, YouTube'a atacağım. <laughs> Gel hele gel gel.
Aaaa!
<laughs>
Evet arkadaşlar bu ne lan?
Küçük kaşık değil.
Arkadaşlar bugün çok eğleniyoruz.
Kim geldi? Kim geldi Lokita? Ver hele şuradan çubuk krakeri.
Bir, bir kişi bir ek alayım.
Evet, bize yorum yazabilirsiniz arkadaşlar.
Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.
Lütfen, lütfen bizi çok duygulandırın.
Çok.
Lütfen bizi çok sevin.
Burada kaç kişi var biliyorsunuz?
E, evet arkadaşlar biz çok zengin adamız. Ayda beş bin lira alıyoruz.
Ya yapma lan sahtekar. Ayda arkadaşlar o T L alıyorlar. <laughs>
Vay yeri. Ayda biz yüz T L, iki yüz lira alıyoruz.
Annem. Biz ayda bir beş yüz T L alıyoruz.
Ne, ne insanlar, insanlar bizi zengin zannediyor.
Gerçekten de. <laughs> Dur ya şu anda dene.
Evet.
<laughs>
Lan oğlum var ya sinir ha.
Arkadaşlar şunu da yapabilirsiniz. Tuhaf bir karışım. Şimdi bu çubuk krakeri bunun içine bandırın.
Uy.
Eee abacı. Arkadaşlar acaba ben sizi niye ben yokken acık attınız?
Ya tamam arkadaşlar artık yeter. Ve karışımlarımızı artık alıyoruz.
Bir saniye.
Ve karışımlarımızı koyuyoruz.
Ne? Tuzu alayım.
Yeterli bir ik ikmarda yaptık. Daha yapamadık bence de.
Tuzu attık.
Nergiz Hanım bize yetkiyi veriyor.
Evet arkadaşlar ağızları yanacak.
Emin misiniz?
Aha. Çok sıcak. <laughs>
Tuğra Şimşek geçen sene okulu bitirdi, liseye geçti. Ben ki üniversiteye geçtim.
Ben dördüncü sınıfa.
Nergiz, Nergiz dördüncü sınıfa geçti. Daha en küçüğümüz.
Ağzına sıcak. Bu da, bu da arkadaşlar.
Ay bu saçını.
Gelelim bu da ikinci sınıfta arkadaşlar.
Nergiz artık yeter yeter yeter.
Yalancı.
Nergiz artık yeter.
Hah.
Ben onuncu sınıftayım.
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar gelmedik.
Hepimiz bugün
Şimdi bunlar yedik, yediklerine bakacağım. Yiyin bakayım şunu. Tamam.
yiyelim.
Yiyelim. Yüzlerini göstersin şunu.
Çok eski olmuş arkadaşlar. Yani siz de yaparsanız çok kötü olur.
Evet. Ya bana bekleyin. Arkadaşlar şimdi promuz deniyor. Geçin la.
Nergiz Hanım deniyor.
Evet kamera bozuldu bir saniye. <laughs> Tamam. Şimdi Nergiz Hanım şunu.
Suyu da olabilir arkadaşlar. <laughs>
Harika.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Siktir olup gidin.
Takmayın.
Aa, aa, videoyu durdurmak lazım.
Arkadaşlar çok güzel ama bu eşekler ben yokken acı biber katmış.
Bu şartlar vardı, bu yapmış.
İki dakika bir yere gittim hemen acı biber.
Evet, çok çok öne çok önemli.
Biz Adana'yız. Adamın hasıyız.
Biz Adanalıyız, adamın hasıyız. Evet arkadaşlar, bu bu videomuz Adana'da çekiliyor.
Yalan. Bir saniye. Arkadaşlar ben Adana'da doğdum. Adana'da iki yaşına kadar gidene kadar geldim. Sonra Gaziantep'e geldim.
Evet, Gaziantep çok
Sonra aa, bu salaklar var ya, bu salaklar. Yalan atıyorlar. Onlar...
Gaziantep'liyiz.
Aha. Hadi bakayım.
Biz Gaziantep'liyiz. Adamın Gaziantep'liyiz.
Biz Gaziantep'liyiz.
La ye ye ha.
Yemeklerin anasını sikeriz. <laughs>
Alın bunu. Gidin ye.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Hayır gelmedik. Geldik mi?
Ya kapat şu videoyu, kapat.
<laughs> Üstüne döktüm. Üstüne döktüm.
Videoyu kapat.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bye. Şu ne yapıyor acaba?
Bye.
Şuna üstüne döktü hala yiyor. Bye.